öncelikle hepinize hoş geldiniz. Sizi yine burada görmek bizim için güzel oluyor. Takımım şu anda her şeyle yüzde %50 diyebilirim. Çünkü dediğim gibi gelecekler, gidecekler olacak. Evet, çok zor birlikteyiz. Uzun yıllardan sonra bir Süper Lig'deyiz. Allah şükürler olsun ki ilk iki maçta evet biz bu ligde varız ve güçlü bir şekilde geliyoruzu bence oyuncularımız ve camiamız hissettirdi. Bu beni çok mutlu ediyor. üzüldüğüm tek şey bu kadar önemli bir eee İki maçtan sonra benim için bu kadar mücadele seviyesi üst düzey iki maçtan sonra e, puan ya da puanlar almak isterdim. En azından bu şehir, bu taraftar sizler bunu fazlasıyla hak ettiniz. E, beni en çok üzen şey bu şu anda. Ama onun e, Allah'ın izniyle üstesinden geleceğiz. Çünkü takıma çok inanıyorum, size çok güveniyorum. Bu sevginin karşılığını mutlaka vereceğiz. Bir gün nasip olacak inşallah. E, evet. Evet harcama limitlerimiz var, sıkıntılarımız var, mevkisel eksikliklerimiz var. Bunu sizinle paylaştım. Bunların hepsinin bir araya gelmesi ve bundan sonra saha çalışmaları çok kolay olmuyor. İkisi bir arada yapamıyoruz maalesef şu anda. Yeni oyuncularımızı bekliyoruz. Gelecekler, gidecekler olacak dedim size. Bunların hepsi gerçekleştikten sonra bence tam %100 hazır hale geleceğiz ama bu transfer bir süreç. ...yeni takım yaratma çok zor bir iş... ...ben bütün kariyerimde hep bunlara denk geldim... ...belki de ben öyle seçiyorum... ...bilmiyorum ama... ...en sevdiğim işte bu... ...kendime en çok güvendiğim alan da bu... ...istediğim takımı... ...mutlaka... ...kuracağım Allah'ın izniyle inanıyorum... ...çok az bir zamanımız kaldı... ...ama şu andaki durum bile... ...beni ayrıca çok mutlu ediyor... ...hep beraber... ...bunun üstesinden kalkacağız inanıyorum... ...onun dışında... Ahmet'le ilgili soru sordunuz O yönetimsel bir karar Çünkü ben konuştum Tabii ben bütün oyuncularımın sahada olmasını istiyorum Bildiğim kadarıyla teklifler var Ve şu anda sıkıntılı bir durumdayız Finansal açıdan Çünkü yeni oyuncuları alabilmek için Limit açmamız gerekiyor Bu durumda da yöneticilerimiz böyle bir karar aldı Samet'le ilgili Samet'e çok teklifler var Çok arayan soran oluyor Ama Samet şu an bizim için önemli bir oyuncu ...ben onun gitmesini istemediğimi başkanımızla paylaştım. Şu an için Samet bizimle. Onun dışında başka soru atlamadım değil mi? Evet. Evet, Karol az önce de bir toplantı yaptım. Aslında bizimle beraber olmak istiyor. Bu beni çok mutlu etti. Arkadaşlarıma yardım etmek istiyorum diyor. Evet, çok güzel. Ben de onu çok görmek istiyorum. Ama eğer fiziksel açıdan hazır değilse ve... ...ileride bize bir sorun teşkil edecekse de o riske giremeyebilirim ama şu anki görüntü çok olmak istiyor bizimle beraber. E, muhtemelen de öyle olacak çünkü en nihayetinde oyuncunun bu isteğine e, belki de olumlu cevap vereceğiz. Bu benim çok gördüğüm bir durum değildi. Çok dürüst olacağım. E, asıl üzüntüm bu zaten benim. <laughs> hani böyle taraftarların bu kadar takımı sevmesi, bize sahip çıkması beni daha da çok hırslandırıyor aynı zamanda. Evet çok üzülüyorum. Az önce de e, İlk sözlerime başlarken bunu söyledim. Bu kadar iyi oyunun karşında bu şehir, bu taraftar, bu takım e, puanlar kazanmalıydı. Ama futbol böyle işte e, yani bazen hak etseniz de çok iyi oynasanız da mücadele de etseniz karşılığı olmuyor. Güzelliği burada ama bu e, böyle devam etmeyecek. E, %100 eminim. Çünkü e, mutlaka Allah çalışan hakkını veriyor. Bu oyuncular bu kadar mü büyük mücadele gösteriyor. Bu taraftar bu kadar takımını sahipleniyor. Elbet e, maçları kazanacağız. Ee, taraftarların bu şekilde bize destek vermesi e, bizim sorumluluğumuzu daha da arttırıyor. Daha fazla çalışma e, isteği geliyor oyuncularıma da bana da. İşte biz de onları mahcup etmemek için, e, bu taraftarları mutlu etmek için elimizden ne geliyorsa e, daha da fazlasını yapmaya çalışacağız. Şehir, her şey. Evet. Hepimiz zaten az önce Mithat abiyle burada tanıyorsunuz hepiniz. onu konuştuk. Bu kadar herkesin birlikte olduğu çok az an yaşadım ben. Büyük takımlar da dahil buna. O yüzden çok mutluyum, gururluyum. Dediğim gibi hep beraber inşallah böyle insanların gurur duyacağı bir takım yaratacağız inşallah. Şöyle ile oynuyoruz. Deplasman'da oynayacağız. Bu bizim için çok çok önemli bir maç, büyük bir maç. Dolayısıyla motivasyonun düşmesi ya da en üstte olması diye bir şey yok. En üstün, en üstünde hiçbir sebebe bağlı kalmaksızın onlar neden böyle bir şey düşündüğünü tabii biz bilemeyiz. Onların yerine burada yorum yapmak benim için doğru olmaz. Ama en azından bizim maçımızı zamanında oynamamız bizim adımıza önemli ve doğru diyebilirim. Ama onlarla ilgili neden böyle bir şey düşündüler diye bir cevap vermem doğru olmaz. Biz ben buraya geldiğim ilk günden beri söylediğim tek bir şey var. Kocaeli Spor herkesi yenebilecek bir takım. Bir camia bu futbol böyle bir şey zaten ee, gideceğiz oraya maçı kazanmak için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız cesaretle oynayacağız. Ee, tabii az önce sizin de söylediğiniz gibi Fenerbahçe çok önemli oyunculardan kurulu büyük bir camia. Ee, Fenerbahçe'nin kendi stadında orada onları mağlup etmek çok kolay değil. Yanılmıyorsam tarihimizde bir ilk olacak eğer kazanırsak. Ee, bu belki de oyuncularımı ve beni ayrıca da motive edebilir. Dediğim gibi biz oraya e, mücadele edeceğiz. Elimizden ne geliyorsa daha da fazlasını yapıp oradan e, puan ya da puanlar alacağız inşallah. Düşünüyorum şöyle e, dediğim gibi dürüstçe cevap vermek istiyorum. Transfer kolay olmuyor. Oyuncuları gerçekten e, istediğin şartlarda buraya getirmek çok basit değil. Dediğim gibi e, geçen sene harcama limiti diye bir şey yokmuş bildiğim kadarıyla. E, biraz transferler e, ona göre yapılmış da olabilir. Yani daha rahattı belki de ama ikincilikte. Ama bu sene Süper Lig'de belli harcama limitiniz var. Onlardan e, çıkamıyorsunuz. E, i̇stediğiniz oyuncuları buraya getirmek çok kolay olmuyor. E, bazen bir transfer iki ay sürüyor istediğiniz bir oyuncuysa. E, gönül ister ki hepsini tabii ki e, zamanında gelsin biz de bütün takımla çıkalım çalışalım ama olmadı. Bu sadece bizim için e, geçerli bir durum değil. Türkiye'de bütün takımlar bu zorluğu yaşıyor maalesef. Fenerbahçe ile ilgili evet tabii ki e, bu tür maçlara e, sahada hazırlanıyorsunuz, fiziksel olarak hazır hale geliyorsunuz ama mental olarak da e, ayrı bir hazırlık yapmanız lazım. Biz de oyuncularımızla hem sahanın içinde hem sahanın dışında hem bireysel olarak hem grup olarak e, arada mental çalışmalar tabii ki yapıyoruz. E, dediğim gibi her şey sadece bu maçları kazanmak için e, ne gerekiyorsa ekibimle beraber e, bütün şartları, bütün e, ne kullanılacaksa onu kullanıyoruz ve maçı öyle hazırlanmaya çalışıyoruz. Bu sapma olursa e, bence bizim için iyi bir haber olur. En azından rahatlarız. E, çünkü bildiğiniz üzere Karol'ün de lisansını çıkartmamız lazım. E, belki stoper mevkiine de e, oyuncu almamızı kolaylaştıracak. İnşallah olur. Onun dışında evet e, Ozan e, çok önceden tanıdığım bir oyuncu iyi bir oyuncu şu anda Trabzonspor'un futbolcusu. Belki onunla ilgili konuşmak çok doğru değil ama Ozan'ın takımında tabii ki görmek isterim. Şartlar oluşursa ama önce oyuncu isteyecek tabii. Ondan sonra da anlaşma olursa takımda görmek isterim. Tamam teşekkür ederim abi. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.